TİCARET BAKANLIĞI GÜMRÜKLER Muhafaza ekiplerince narkotik suçlarla mücadele çalışmaları kapsamında İstanbul Havalimanı, Hakkari Esendere ve Ağrı Gürbulak gümrük kapılarında gerçekleştirilen 4 ayrı operasyonda 226 milyon 980 bin Türk Lirası değerinde uyuşturucu madde ele geçirildi. İstanbul Havalimanı, Hakkari Esendere ve Ağrı Gürbulak Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen narkotik risk analizi ve hedefleme çalışmaları kapsamında Türkiye'ye giriş yapmak için gümrük sahasına gelen şüpheli araçlar ile havalimanına gelen bir kargo paketi üzerinde derinleştirilen incelemeler sonucu hassas burunlu narkotik dedektör köpeklerinin de dahil olduğu detaylı aramalar neticesinde İstanbul Havalimanı'nda 119 kilogram esrar, Hakkari Esendere Gümrük Kapısı'nda 100 kilogram eroin, Ağrı Gürbulak Gümrük Kapısı'nda 13,5 kilogram metamfetamin olmak üzere toplamda 232,5 kilogram uyuşturucu madde yakalandı. Operasyonlarla ilgili soruşturmalar Gazi Osman Paşa, Doğu Beyazıt ve Yüksekova Cumhuriyet Başsavcılıkları nezdinde devam ediyor.